Buradan e, hangi şeyden yükleyeceğinizi soruyor. Apple Store mu? Windows mu? Benimki Google Play. İndir dedikten sonra buradan bağlantıya tıklıyorsunuz. Bu kadar. Sonra Roblox'a girebiliyorsunuz. İnternetiniz yavaşsa internet çok yavaş ilerleyecek. Yani yavaş dedim, yanlış dedim. İnternet yavaş. V P N diye. Bana da su getirir misin? Başladı.
Yavaş. Videoyu geçebilirsiniz. Ama like atıp abone olmayı unutmayın. Bunda olmuyor. Siz videoyu geçin, ben hemen bir şey yapacağım. Ya bu kadar da olmuyor tam. Görüşürüz. Sizin V P N'de internet alacak kadar paranız varsa yani alın isterseniz ya da biriktirin. Böyle Roblox oynayabilirsiniz kapandığı halde. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen, çok güzel bir video oldu çünkü. Tekrardan görüşürüz.